Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kolay gelsin herkese. Keyifli hafta sonları diliyorum. Şimdi kanala ilk defa denk gelen arkadaşlar için her hafta cumartesi pazar taramalarda gözümüze hoş gelen hisseleri bu şekilde teknik analizlerini yapıp paylaşıyorum. Kanala abone olan, daha önce kanalın müdaimleri olan arkadaşlar zaten farkında, bilincinde. Biz her zaman cümlelere başlamadan önce şunu söylüyoruz. Herhangi bir finansal zarara uğramamanız için şahsım adına veya bir başkası adına fark eden bir şey yok. Anlatılanları yatırım tavsiyesi niteliğinde değil, kendinize sadece ufak bir fikir niteliğinde değerlendirmeniz gerekli. Çünkü ben yatırım danışmanınız değilim. Hata yapabilirim, eksiklerim olabilir. Bu yüzden kesinlikle herhangi bir işleme girmeden önce kendi analizinizi kendiniz yapmanız lazım. Buradaki anlattıklarım sadece dediğim gibi ufak bir ışık tutması, eğitim niteliği tadında diye devam edeyim. Diğer bir konumuz, YouTube'dan kanala abone olur, Twitter'dan takip ederseniz gerçekten çok memnun olurum. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar, birinci hissemiz Hektaş'tı. İkinci hissemiz Türk Traktör. Şimdi fiyat olarak kallavi bir hisse. Biz ilk önce düşen fiyat trendini kırmış mı, kırmamış mı bu kısma bakıyorduk. Şimdi Hektaş videosunu izleyen arkadaşlar için her zaman yaptığımızı yapalım. Bu birinci temas noktamız diyelim. Bu ikinci temas noktamız diyelim. Şekli karıştırmayalım. Burada iki tane daha var. Dört tane temas noktamız var. Düşen fiyat trendini daha kırmamış, kırmak üzere. Öyle ifadelendirelim. Şimdi Hektaş hissesini izleyen arkadaşlar veya diğer videoları izleyen arkadaşlar bilir ki ben herhangi bir mum grafiğinde değil, çizgi grafiğinde düşen fiyat trendine bakmayı daha çok seviyorum. Çünkü mum grafiklerinde arkadaşlar fitiller var, kapanışlar net değil, yanıltabilir. O yüzden çizgi grafiğine geçtiğimiz gibi, şekilde gördüğünüz gibi, bakın ayak havada kaldı. O zaman ne yapıyoruz? Diyoruz ki çizgi grafiğinde şöyle yaparsam Bu çizgi benim için daha değerli. Hatta şöyle mum grafiğimize geri dönelim. Bakın düşen fiyat trendi aslında neredeymiş bizim için? Sevgili dostlarım, fiyat olarak sekiz yüz otuz beşteymiş. Yani sıfır beşlik bir kırılım gerçekleşmiş. Yeterli mi? Yeterli değil. Şimdi arkadaşlar buradaki şekle baktığınızda kimine göre bayrak, kimine göre flama, artık ne olarak değerlendiriyorsanız, bakın şurada şekildeki gibi bir ifademiz var. Şu arkadaşı biraz daha uzatayım. Flamamızın sapını şekildeki gibi aldığımız zaman böyle olsun. Şimdi bunu klonladım ve şekildeki gibi ekledim arkadaşlar. Şimdi bizim bu görüntüden beklentimiz ne? Sapı klonluyoruz. Diyoruz ki bayrağın destek en alt ucuna şekildeki gibi ekliyoruz. Ve bayrak sapının son noktasını hedef fiyatı olarak belirliyoruz. Şimdi bunu bazı teknik analistler böyle yapıyor. Bazıları da diyor ki hayır abi, nereden kırdı? Örnek veriyorum, buradan kırdı. Kırdığı yere ekleyeceksin ve diyeceksin ki hedef fiyatın bu. Yani dokuz yüz doksan yedi. Hangisini kabul ediyorsanız benim için ikisi de makbul. Birincisi daha makbul. Şimdi şu ifade gözünüzün önünde dursun. Bakın sevgili dostlarım, düşen fiyat trendinin içerisinde mi değil mi ona baktık. Bu oluşumu kırar ise fiyat hedeflerimize baktık. Peki bu oluşumu kırması için gerekli fiyat noktamız nedir dersek sekiz yüz kırk altı nokta beş üzeri bizim için geçerli bir hedef noktası. Şimdi bunlara baktıktan sonra neye bakıyorduk arkadaşlar biz? Diyorduk ki biz üstel hareketli ortalama ve basit hareketli ortalamaların durumuna bir bakalım diyorduk. Açalım beraber. İlk defa dinleyenler için, izleyenler için arkadaşlar sarı çizgimiz üstel hareketli ortalama yirmi bir, yani E M A yirmi bir. Beyaz çizgimiz de E M A dokuz, üstel hareketli ortalama dokuz. Şimdi kitaplarda bize şunu söylüyordu. Kısa olan periyot, uzun olan periyodu, yani E M A dokuz, E M A yirmi biri aşağıdan yukarı doğru keser ise şekildeki gibi yirmi dört Ocak'ta kesişim olmuş. Kaçta? yedi yüz on dört fiyatında. Oradan nereye gelmiş? sekiz yüz otuz beşe gelmiş. Aşağıdan yukarı doğru keser ise kısa periyot, uzun periyodu, bu bizim için bir al işaretiydi arkadaşlar. Şimdi bu kısım sizin için burada dursun. Üstel hareketli ortalamalardan sonra basit hareketli ortalama elli ve iki yüze bakıyordum. Bakalım. Sevgili dostlar, basit hareketli ortalama iki yüz sarı ile gösterdiğim, yani S M A iki yüz. Basit hareketli ortalama elli, S M A elli beyaz ile gösterdiğim. Kısa periyot, uzun periyodu aşağıdan yukarı doğru şekildeki gibi keser ise, yani kutu içerisinde gösterdiğim yer yirmi dokuz Ocak itibariyle keser ise, sevgili dostlarım, bu bizim için neyi gösteriyordu? Golden Cross dediğimiz olayı oluşturuyordu dört saatlikte. Peki günlüğe bakalım bir de beraber. Günlükte bu kesişimi çoktan bu abimiz yapmış gördüğünüz üzere. Şimdi dört saatliğe tekrar geçelim. Kısa zamanlı periyotta Golden Cross'umuz oluşmuş arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım, geçmişe dönelim. Bakın dört saatlikte yine yirmi altı Mayıs iki bin yirmi üç itibariyle fiyat olarak baktığınız zaman iki yüz doksan iki nokta ellide Golden Cross oluşturmuş. Burada nereye kadar gelmiş? bin altmış üçe kadar gelmiş. Kısa periyotta. Yine bir Golden Cross oluşturmuş. Gördüğünüz gibi. Bu Golden Cross'un da sonucu inşallah bir önceki Golden Cross gibi olur diyelim. Arkadaşlar, düşen fiyat trendimizi kırdı mı kırmadı mı baktık. Sonra flama bayrak formasyonumuzu yakaladık. Kıracağı fiyatı belirledik. Kırdıktan sonra oluşacak beklentilerimizi söyledik. Üstel hareketli ortalamalara baktık. Basit hareketli ortalamalara baktık. Şimdi M A C D ve R S I'ya bakmakta. Önce R S I'yi açalım.
Dostlarım, R S I'nin değeri elli yedi nokta sıfır bir. Biz kitaplarda ne öğrendik R S I için? Devamlı tekrarlıyorum ama aklınızda kalsın diye otuz ile yetmiş arasında olmasını istiyoruz. Bu bir. elli ve ellinin üzerinde ise alım yönlü iştahın daha fazla olduğunu anlıyorduk. Değerimiz elli yedi. Bu bizim için güzel bir değer midir? Evet, güzel bir değerdir. R S I'dan sonra bakmamız gereken diğer indikatörümüz neydi arkadaşlar? Tabii ki M A C D. Açalım M A C D'yi. Arkadaşlar, M A C D dediğiniz olay iki çizgiden oluşuyordu. Bizim için mavi çizgi M A C D level çizgisiydi. Kırmızı çizgi M A C D sinyal çizgisiydi. Mavi olan çizgi kırmızı olan çizgiyi aşağıdan yukarı doğru keser ise şekildeki gibi bu bizim için bir al işaretiydi. Kesişim gerçekleşmemiş. Bu bir sorun mudur? Evet, sorundur. Takip edilebilir mi? Takip edilebilir. Karar sizin. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Dostlarım, buradaki anlattığım hiçbir ifade yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Sadece sizin fikirlerinize varsa Türk Traktör'le alakalı bir düşünceniz, o düşünceye sadece ufak bir artı niteliğinde. Yok ise bir yarım artı ekleyin. Siz yanına isterseniz eksi eksi ekleyin, isterseniz artı artı ekleyin, devam edin. Bu karar sizin. Finansal sıkıntılar yaşamamanız için kendi analizinizi kendiniz yapmak zorundasınız. Bu birinci geri dönüşümdü. İkinci geri dönüşüm, YouTube'dan abone olur, Twitter'dan takip ederseniz çok memnun olurum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Selametle.